Ahmed er-Rufai Hazretleri, Hak Yolcusunun Düsturları. kırk Hadis. bir. İmanın tadı. Abdülmuttalip oğlu Abbas'ın rivayet ettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. İmanın tadını Rab olarak Allah'ı, din olarak İslam'ı, peygamber olarak da Muhammed aleyhisselam'ı seçen kişi tadabilir. iki. Akıllı ve zeki kişi. Evsoğlu Şeddat Ebu Yala'nın rivayet ettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Akıllı ve zeki o kimsedir ki nefsine hakim olur ve ölüm sonrası için güzel ameller işler. Aciz de o kimsedir ki nefsini hevasının emrine verir ve Allah'tan kuru ve boş emellerinin husulünü bekler. üç. İslam, İman, Takva. Enes bin Malik'in rivayet ettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. İslam açıklıktır, aleniyettir. İman kalptedir, takva ise buradadır. Resul aleyhisselam bu sözü üç defa söylemiş, takva buradadır derken eliyle göğsünü işaret etmiştir. dört. İki yüzlünün hali. Allah ondan razı olsun. Ammar İbni Yasir'in rivayet ettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Dünyada iki yüzlü, cehennemde ateşten iki dillidir. beş. Mümin kardeşine yardım. Enes bin Malik'in anlattığına göre bir defasında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Zulmeden de olsa, zulme uğrayan da olsa mümin kardeşine yardım et. Bunun üzerine Enes bin Malik dedi ki, zulme uğrayan mümin kardeşime yani mazluma yardım ederim. Zulmeden mümin kardeşime yani zalime nasıl yardım edeyim? Resul aleyhisselam buyurdular. Onun zulmetmesine mani olursun. İşte bu senin o zulmeden mümin kardeşine yardım etmen demektir. altı. Kabul olunacak dualar. Allah ondan razı olsun. Ebu Hureyre'nin rivayet ettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Sizden dua eden biri duasının hemen peşinden acelecilik edip dua ettim fakat kabul olunmadı şeklinde şikayetçi olmadıkça duası kabul olunur.
yedi. Allah'ın sevdikleri ve sevmedikleri. Allah ondan razı olsun. Ebu Hureyre'nin rivayet ettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Aziz ve celil olan Allah sizin üç çeşit amelinizden razı ve hoşnut olur. Üç çeşit amelinizden dolayı da sizden razı ve hoşnut olmaz. Yalnız ona kulluk edip hiçbir şeyi ona ortak koşmamanızdan razı ve hoşnut olur. Hepinizin birden onun kitabına sarılıp hiçbir suretle tefrikaya düşmemenizden razı ve hoşnut olur. Allah'ın başınıza amir olarak tayin ettiği kişilere hak yolda nasihat etmenizden razı ve hoşnut olur. Dedikodu yapmanızdan ve ötekini berikini çekiştirmenizden hoşlanmaz. Çok soru sormanızdan hoşlanmaz. Malınızı çarçur etmenizden hoşlanmaz. sekiz. Haya. İbn-i Şihab Zühri'nin Salim'den, onun da babasından rivayet ettiğine göre bir defasında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir şahsa uğramıştı. Bu sırada o şahıs haya hakkında kardeşine nasihat etmekteydi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, haya imandandır. dokuz. Bazı müminlere Allah'ın lütfu. Allah ondan razı olsun. Ebu Zer Gıfari'nin naklettiğine göre bir defasında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şunları anlattı. Kıyamet günü bir kişi getirilir. Vazifelilere hitaben denir ki, onun küçük günahlarını kendisine gösteriniz, gözünün önüne seriniz. Bu esnada büyük günahları ondan gizli tutulur, ortaya konmaz. Sadece küçük günahları ortaya dökülür ve kendisine hitaben denir ki, sen şöyle şöyle ameller işledin, falan falan günü şu amelleri işledin. O bunları ikrar eder, inkar etmez. Tam büyük günahlarının da ortaya dökülmesinden korktuğu bir sırada Allah onun için bir hayır murad eder ve vazifelilere hitaben buyurur ki, onun her bir günahına karşılık bir güzel amel veriniz. O nail olduğu bu ihsana sevinirken bu esnada şöyle der: Benim daha bir takım günahlarım vardı. Onları burada göremedim. Ebu Zer der ki, ben bu hadiseyi anlattıktan sonra Allah Resulü'nün gülümsediğini gördüm. Öyle ki bu esnada dişleri bile görünmüştü. Sonra Furkan suresi yetmişinci ayeti kerimeyi okudu. İşte Allah bunların kötülüklerini iyiliklere çevirir.
on. Cennetin kapısı kime açılacak? Allah ondan razı olsun. Enes bin Malik'in rivayet ettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Kıyamet günü ben cennetin kapısına gelir, açılmasını isterim. Kapı bekçisi sorar. Sen kimsin? Ben derim. Muhammed. Bunun üzerine bekçi de der ki, senden önce hiç kimseye açmamakla emrolundum. on bir. Sadakanın gölgesi. Allah ondan razı olsun. Amiroğlu Ukbe'nin rivayet ettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Ahirette insanlar arasında hak alışverişi yapılacağı güne kadar kişi vermiş bulunduğu sadakaların gölgesindedir. on iki. Merhamet. Allah ondan razı olsun. Amr İbni Asoğlu Abdullah'ın rivayet ettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Merhametlilere Allah merhamet eder. Siz yeryüzündekilere merhametli davranınız ki göktekiler de size merhamet etsin. on üç. Kişi sevdiğiyle beraberdir. Allah ondan razı olsun. İbni Mesud'un anlattığına göre bir defasında Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme bir adam geldi ve şöyle dedi. Ya Resulallah, kişinin birilerini sevip de onlarla beraber bulunamadığı ve onlarla birlikte haşredilemediği olur mu? Resul aleyhisselam ona cevaben buyurdular. Kişi sevdiğiyle beraberdir. on dört. Ameller niyetlere göre değerlendirilir. Allah ondan razı olsun. Ömer İbni Hattab'ın rivayet ettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Ameller niyetlere göredir. Her insan amelini işlerken neye niyet ettiyse ancak onunla karşılık görür, eline ancak o geçer. Bu yüzden kimin ki hicreti Allah'a ve Resulüne müteveccihse onun hicreti sonunda Allah'a ve Resulüne varır. Kimin de hicreti nail olacağı bir dünyalığa veya nikahlayacağı bir kadına ise onun hicreti sonunda eline ancak bunlar geçer.
on beş. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin vasiyeti. Harun Abdi anlatır. Allah ondan razı olsun. Bir defasında biz Ebu Said el-Hudri'ye gittik. Ondan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinden bahsetmesini istedik. Söze başlayan Ebu Said el-Hudri, "Merhaba, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin vasiyeti" dedi ve bir defasında Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu nakletti. Benim vefatımdan sonra uzak ve yakın çevreden birçok kişiler gelerek benden ve benim sünnetimden sorarlar. Onlara hayırlı öğütlerde bulununuz, hayırlar tavsiye ediniz. Harun Abdi der ki, Ebu Said el-Hudri bizi her gördüğünde şöyle derdi. Merhaba, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin vasiyeti. on altı. Rehber kabul edilecek büyükler. Allah ondan razı olsun. Huzeyfe'nin rivayet ettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Benden sonra şu Ebu Bekir'le Ömer'e uyunuz. Ammar'ın irşadıyla irşad olunuz, doğru yolu bulunuz. İbni Ümmi Abd'in vefa duygusuna yapışınız. on yedi. Sorgusuz sualsiz cennete girecekler. İmranoğlu Husayn'ın rivayet ettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Benim ümmetimden yetmiş bin kişi sorgusuz sualsiz cennete girer. Bunlar o kimselerdir ki bedenlerine dövme yaptırmazlar. Sahip olmadıkları meziyet ve faziletleri kendilerinde varmış gibi göstermezler. Başkalarını gizlice dinlemezler, gözetlemezler. Herhangi bir şeyi uğursuzluk saymazlar. Yalnız ve ancak Allah'a tevekkül ederler. on sekiz. İlahi Terbiye. Allah ondan razı olsun. Hazreti Ali'nin rivayet ettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Beni Rabbim terbiye etti. Terbiyemi de ne güzel etti. on dokuz. Her ay tutulacak oruç miktarı. Allah ondan razı olsun. Abdullah İbni Amr anlatır. Bir defasında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem benim evime gelmişti. Bu esnada bana hitaben dedi ki, Ya Abdullah bin Amr, öğrendiğime göre sen bütün geceleri namazla, gündüzleri de oruçla geçiriyormuşsun. Doğru mu? Ben evet dedim. Öyle yapıyorum. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, senin her ayda üç gün oruç tutman kafidir. İyi ameller bire onla mükafatlandırılırlar. Böylece bütün seneyi oruçlu geçirmiş olursun. yirmi. Nafile namaz. Allah ondan razı olsun. Ümmü Habibe'nin rivayet ettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Kim ki farzların haricinde nafile olarak her gün on iki rekat namaz kılarsa Allah onun için cennette bir ev yapar. yirmi bir. Bazı amellerin getirdiği neticeler. İbni Hakim'in babasından, onun da ceddinden rivayet ettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Yapılan iyi ameller ve iyi işler kişiyi kötü mahallerden korur. Hiç şüphe yok ki gizlice verilen sadaka Rabbin gazabını yatıştırır. Sıla-i rahim ömrü bereketlendirir, fakirliği giderir.